Evet, kalan üç müsabakada güreşlere dönüyoruz. Hemen Ali Gürbüz devam ediyor. Mehmet Yeşil ama Şaban'ın müsabakasına bir gidelim. İsmail Balaban, Şaban Yılmaz. Tabii bir tarafta yılların tecrübeli Şaban Yılmaz'ı, diğer tarafta bu sene baş pehlivan olan İsmail Balaban. Seyircilerde protesto var. Şaban Yılmaz sarı kart gördü. Müsabakanın hakemi Osman Uzçetin'den. Tabii hakemlerin işi bugün çok zor. Metin Şenel'i görüyoruz yine cetvel hakemi. O da bu müsabakaya yardımcı oluyor. Hakemler arasındaki koordinasyonda Metin Şenel'in görevi çok anlamlı. Evet, Şaban Yılmaz elenselerle İsmail Balaban karşısında. Yarı finalist olma arzusu Şaban Yılmaz'da. Tabii İsmail Balaban da çok istekli. Evet, tabii şu dakikadan itibaren herkes çok dikkatli. Burada taktikler de devreye giriyor. Şu an yarı finale çıkmak isteyen altı baş pehlivan Sarayiçi Er Meydanı'nda kıyasıya mücadele ediyorlar. İsmail Balaban'ın bir tek dalma girişimi vardı ama Şaban çok kontrollü. Elense denemeleri İsmail Balaban'a. İsmail Balaban çok hareketli bir güreşçi. Gençliğinin vermiş olduğu hırsını birleştirirsek bu avantajı kullanmaya çalışıyor Şaban Yılmaz karşısında.
Lütfen dikkat. Minik bir, minik iki boy pehlivanları.
Bu noktada Şaban'ın bir sarı kartı var. Hemen hatırlatalım. Değerli güreş severler, İsmail çok baskı uyguluyor. Çok hareketli. Şu an evet, Şaban Yılmaz İsmail Balaban müsabakası. Şu an Şaban da ayağa kalktı, İsmail Balaban da. Eğer Şaban tecrübesini konuşturursa hareketli, istekli İsmail Balaban karşısında yarı final yolunu aç açabilecek değerli güreş severler.
Minik bir boy pehlivanı Fahri Çiçekçi. Çok acele er meydanına gelin. Minik bir boy pehlivanı Fahri Çiçekçi. Çok acele er meydanına gelin.
Evet, aynı zamanda hakemlerle de mücadele veriyoruz bu güreşleri çekerken. Çünkü zaman zaman duracakları yerleri onlar da iç içe oluyorlar değerli güreş severler. Evet, Orhan Okulu evet bir paça kazık yaptı. Kasnaklar, evet ve Sermest Bulut karşısında Orhan Okulu. Evet, bu sene baş pehlivan olan Orhan Okulu yarı finale ismini yazdırdı. Orhan Okulu değerli güreş severler.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Antalya'dan Orhan Okulu galip.
Evet, hemen Şaban Yılmaz İsmail Balaban müsabakasına gidiyoruz. Ali çok aktif Mehmet Yeşil Yeşil müsabakasında. Belki de Mehmet Yeşil Yeşil tecrübelerini taktiğe çevirdi. Zaman zaman savunmada kalıyor ama Ali de bu noktada tabii sadece baskıcı eylemini gerçekleştirebiliyor. Bugün paçayı kaptırmak istemiyor Şaban Yılmaz Er Meydanı'nda. Evet, her iki başpehlivan da ayakta devam ediyorlar. Evet değerli izle- izleyiciler, tabii burada Orhan Okulu yerel güreşlerde de çok kürsü yaptı. Sürpriz olarak görünse de sezon boyunca Sarayiçi Er Meydanı'na iyi hazırlandıkları görülüyor ve bunun da karşılığında Sermest Bulut müsabakasını galip gelerek Antalyalı güreşçi yarı finale ismini yazdırdı.
Mehmet Yeşil Yeşil Ali Gürbüz müsabakası ilk beş dakikadan sonra şu pozisyonda daha çok geçti. Değerli güreş severler, hala aynı noktada her iki güreşçiyi, dört güreşçiyi de tutmaya ısrarla devam ediyorlar. Koskoca Er Meydanı'nda dört baş pehlivan var değerli güreş severler. Alan daralıyor ama hakemler ısrarla o noktada müsabakalara devam ettiriyorlar. Evet, Şaban Yılmaz hamle arayışı içerisinde İsmail Balaban'a karşı. Çok dikkatli bugün. O da çok arzulu, istekli bugün. Ama İsmail Balaban yeni heyecanlardan, yeni isimlerden Er Meydanı'nda. Hamleyi görünce hızla döneriz, sorun değil. Tamam mı? Sen Şaban'da kal.
Sen Ali Gürbüz'e bak hocam, ben burayı izleyeyim.
Tamam.
Evet, çeyrek finali devam eden puanlamada Şaban Yılmaz, İsmail Balaban. Şimdi Antalyalılar, tabii Akdenizliler, iki güreşçisi yarı finalde. İsmail tezahüratlarıyla Şaban'a karşı güreşçilerine destek veriyorlar. Hakemler hasta. Evet, Şaban da İsmail Balaban da her ikisi de yarı finale çıkmak için mücadele ediyorlar. Puanlamanın hemen hemen yarısını geçmiş durumdayız zamanlama olarak. Evet, kemer yılı hatırlatalım. Eğer Ali Gürbüz burada baş pehlivan olursa iki yıldır Antalya'ya götürdüğü kemerin sonsuza dek sahibi olacak. Bir daha geri vermemek kaydıyla değerli güreş severler.
Evet, takım olarak çok iyi hazırlandıklarını gösteriyor Antalya baş pehlivanları. Tabii bir tane Ordu Ünye'den Ankara Büyükşehir Belediye adına güreşen Recep Kara yarı finalde. Şu an soyunma odasına giden iki Akdeniz bir Karadeniz yöresinin baş pehlivanı var. Peki çeyrek finalde mücadele eden yine İsmail Balaban, Antalya, Şaban Yılmaz, Samsun. Her iki güreşte çok kontrollü. İsmail'in arayışları var Şaban Yılmaz karşısında. Bu müsabakanın başında da yine baba eskili iki tane hakemimiz var, meydan hakemimiz. Ama bir tanesi meydan baş hakemi Hüsnü Patron. Diğeri de Ali Osman Uzçetin on üç numaralı sırt numarasıyla, bir numaralı sırt numarasıyla da Hüsnü Patron'u görüyoruz. Baba eski Sinanlı'nın meydan hakemleri.
Şaban Yılmaz başpehlivan'a basit güreştiğinden dolayı hakem heyetimizce bir ihtar verilmiştir.
Evet, Şaban bir ihtar aldı puanlamada. İsmail'in bir paça yoklaması var Şaban Yılmaz'ı karşısında. Evet, tabii Er meydanına herkes çok ama çok hazır gelmeli. Çünkü baş altından çıkan baş olan pehlivanlar, genç pehlivanlar adeta bu sezon başarılı oldular ve bambaşka bir hava, bambaşka bir boyut getirdiler değerli güreş severler.
Minik bir boyu pehlivanları puanlama saatiniz gelmiştir. Kule önündeki yerlerinizi alınız.
Evet, İsmail hareketli. Yarı finali çok arzu ediyor ama tecrübeli Şaban Yılmaz da şu ana kadar İsmail Balaban'ın hamlelerini durdurmaya çalışıyor. Zaman da daralıyor puanlama süresinde. on dakikalık süreyi de tamamlamak üzereyiz.
Baş pehlivanlık normal puanlama süresinde son dakikaya girilmiştir.
Evet, son dakikadayız puanlamada.
Saygıdeğer güreşseverler, değerli konuklarımız, Teşvik bir boyu beşinci tur sekiz pehlivan.
Sen gitme bu araya. Sen
Evet, İsmail'in son hamleleri. Zannediyorum bundan sonra puan alan müsabakayı kazanacak ama artık son saniyeler puanlamada. Ve puanlamadan sonra ilk puan alan baş pehlivan yarı finale adını yazdıracak.
Baş pehlivanlıkta puan alan pehlivanın galip ilan edileceği bölüme geçilmiştir.
Evet. Puan alan galip gelecek. Nefesler tutuldu. Nefesler tutuldu. Bakalım Şaban nasıl bir hamle yapacak? Ne haber, hoş geldin. Şaban Yılmaz'ın hamlesi e, tabii çok önemli. İsmail çok hareketli bir baş pehlivan. Dün yapmış olduğumuz röportajda siz de hak vereceksiniz. O an belki bir müsabaka daha yapacak istekteydi İsmail Balaban. Güzel mesajlar verdiler Fatih Atlı ile beraber. Fatih Atlı yenilmesine rağmen İsmail Balaban'ı tebrik etti ve tribünleri fair play'e davet etti. Çünkü Kırkpınar'ın başladığı şu noktaya kadar Şaban Yılmaz'a olumsuz tezahüratlar Akdeniz'den gelen, Antalya'dan gelen güreşseverler tarafından sürekli yapıldı. Tabii biz bunu hiçbir zaman doğru bulmuyoruz. Başpehlivanlar varsa bu güreşler var. Rakibin yoksa, sen de yoksan o zaman fair play'e herkese davet etmekten başka yapacağımız bir şey yok diye düşünüyorum. Evet, herkes heyecanlı.
Şaban İsmail hamlesini bekliyor. Kontrolde o. Evet. Kafa kollarıyla Şaban Yılmaz. Hamle arayışı içerisinde İsmail Balaban. Bu arada bir ihtarı var Şaban'ın. Evet, İsmail'in dikkatini dağıtmak istiyor Şaban. İsmail, evet. Arayış içerisinde İsmail Balaban. Çok istekli bugün. Dün de öyleydi.
Saygıdeğer güreş severler, değerli konuklarımız, Teşvik bir, beşinci tur, sekiz pehlivan, Ferhat Zileli, Samsun, Asuta İnşaat Ankara, Umuray Bey, Kemal Paşa, Bursa, Yunus Can Küçük, Çorum, Çağrı Can Bayram, İstanbul Bağcılar Belediyesi, Şükrü Karapınar, İstanbul Sancaktepe Belediyesi, Alper Hasan, Antalya Kaş, Abdülvakit Kara, Trakya İl Genel Müdürlüğü, Serhat Şehri Edirne, Mücahit Dağcı, Ankara Çamlıdere Belediyesi, İstanbul. Allah Allah, İllallah, Yiğit aslanlara ak inşallah diyelim maşallah. Allah derman versin. Toz koparan ayak boyu pehlivanları eşleşmek üzere çok acele. Her meydandaki yerlerinizi alınız. Toz koparan ayak.
Evet, şu an hava kapatıyor yavaş yavaş Kırkpınar'da. Hafif bir rüzgar ve Ali Osman Uzçetin her iki pehlivanı da orta alana davet etti. Tam kulenin önünde güreş severler, şu an pehlivanlar devam ediyorlar. Artık puan alan yarı finalist olacak.
Saygıdeğer güreş severler, değerli konuklarımız.
Şaban dikkatli, İsmail baskısını ve oyun arayışını devam ettiriyor.
Teşvik iki, beşinci tur, sekiz pehlivan. Ahmet Göz, Antalya Kemer Belediyesi. Mert Çıkmaz, Samsun Tekkeköy Belediyesi. Serkan Makas, Edirne Belediyesi.
İsmail Şaban'ın paçasına uzandı ama e, tabii Şaban müsaade etmiyor.
Kadir Kök, İsmail Kök, Antalya.
Çok hareketli bir oyuncu.
Süleyman Çetin, Büyükşehir Belediyesi Abdurrahman Tekgöz, Ankara
Dalmaları çok seviyor İsmail.
Hamza
Şaban uzak durmaya çalışıyor İsmail'den ve bağlanma durumundalar şu an.
Abdülvasit Altan, Gölcük Belediyesi.
Tabii son hamleyi kim yapacak? Hep beraber göreceğiz.
Allah Allah illallah Muhammedun Resulullah. Yiğit aslanlara can gönülden alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah ferman versin.
İsmail'in paça yoklamaları devam ediyor. Tabii Şaban'ın sürekli sol ayağına doğru hamle yapıyor Balaban. Evet, kapıyordu paçayı ama yine pozisyonunu kaybetti İsmail Balaban. Hocam kenara al hocam.
Kaset bitiyor.
Ama bu her an bitebilir bu maç. Yanında mı kaset?
Kasette bitiririz.
Nilgün. Nilgün çantadan kaset ver. Bırak telefonu. Çabuk.
Değiştireyim hemen.
Değiştir hemen. Hop. Hadi çabuk hemen. Değiştir şimdi, değiştir.
Nilgün abla. Kırkpınar iki yazıyor.
Evet, puanlamanın süresine eşit bir süreye geldik. Ee, puanlamada gelişemeyen baş pehlivanlar. İsmail'in yine paça denemeleri Şaban Yılmaz'a karşı. Evet. Bakalım dördüncü yarı finalist kim olacak? Şaban'ın bir hamlesi oldu. Kasnağa yapıştı orada.
Şaban Yılmaz baş pehlivana pasif güreşliğinden dolayı hakem heyetimizce ikinci ihtarı verilmiştir.
İsmail çok iyi Evet. Kuleden ikinci ihtar geldi. Evet, Şaban'da şu an yorgunluk belirtileri var ama iki ihtarla oynuyor Şaban. Şaban'dan bir geldi. İsmail hemen toparlandı. Evet, evet. İsmail tek paça yaptı. Evet. Yapıştı, yakaladı. Bir eli paçada ve Şaban müsaade etmek istemiyor boyunduruklukla. Bakalım. Evet, iki ihtarı var. Evet, Şaban bir hamleyle kurtuldu. Değerli güreş severler, ortaya davet ediliyor her iki güreşçi de. Evet. Tam iş bitti derken Şaban hamlesini yaptı ve İsmail'i yanından uzaklaştırdı. Evet, her iki güreşçi de elinden geldiği kadar en iyisini ortaya koymaya çalışıyor. Ya kamera! Kamera! Alo! Biraz bir açı verin ya. Bir açı verin. Çekiyorum. Biraz. Hayret bir şeysiniz ya. Esir aldınız milleti be.
Evet, şu anda e, tabii önemli bir kısmındayız müsabakanın. Evet, İsmail Balaban hamleyi yaptı Şaban Yılmaz karşısında ama Şaban yine temkinli, elinden geldiği kadar. Evet, yine dediğim gibi Şaban'ın evet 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 zorda Şaban şu pozisyonda ama yine sol sağ paçasından yapıştı. Evet. Evet değerli güreş severler. Baba kaç baba. Baba. Olmadı. Evet. Evet. Şaban çok tecrübeli bir baş pehlivan. Tabii İsmail yine paça paçayı yine kaptı, yine tek daldı ama Şaban boyundurukla cevap veriyor. İsmail'in evet evet yakalayamadı. Evet evet İsmail Balaban İsmail Balaban baskılarının karşılığını gördü. İşte güreş severler, İsmail Balaban'ın bakalım finale, yarı finale nasıl yansıyacak? Evet. Görüyorsunuz değerli güreş severler. İsmail Balaban.